Zeki biri misin değil misin? Bu soruya verdiğin yanıtın zekan üzerinde etkisi olduğunu biliyor muydun? Peki zeka nedir sorusuna verdiğin yanıtın senin zeki olup olmadığını belirlediğini biliyor muydun? Eminim sen de daha zeki olmak istiyorsundur. O halde daha zeki bir insan olmak için bu videoyu sonuna kadar izle. Birebir aynı şeyleri yaşayan, aynı şekilde yaşayan, yani deneyimi birebir aynı olan iki insanın farklı sonuçlara ulaşmasının en büyük nedeni deneyime nasıl baktıkları, yani zihniyetleridir. Mesela bir grup arkadaş olarak hepiniz geçer notu yetmiş olan bir sınava girdiniz. Yakın arkadaşlarınızdan birisi ve sen elli aldın ve ikiniz de sınavı geçemediniz. Buraya kadar aynı şartlar altındasınız diyebiliriz. Ancak bundan sonra ne olacağı tamamen aldığınız bu sınav sonucuna nasıl yaklaştığınızla ilişkili. Mesela sen henüz başarılı olamadım, bu defa olmadı, şimdilik geçer not alamadım gibi ifadeler kullanırken arkadaşın başarısız oldum dedi. İkinci kez sınava girdiğinizde henüz başarılı olamadım diyen sen muhtemelen sınavda daha başarılı olacaksın. Peki neden böyle? Çünkü henüz başarılı olamadım dediğinde sadece henüz demiş olman, sadece o kelimeyi kullanmış olman başarısızlıkla değil başarıyla bağ kurduğun anlamına geliyor. Ve bu küçücük fark başarının üzerinde çok olumlu bir etkiye sahip oluyor. Nasıl? Nasıl oluyor bu etki? Yaşadıklarınla doğru bağlar kurmanı sağlayarak. Bunu Carol Dweck harika anlatıyor. Onun etkileyici kısa TED konuşmasında söylediklerini tekrar etmeyeceğim. Yorumlara bırakacağım ve bunu mutlaka izlemeni isteyeceğim senden. Özetle söyleyecek olursam, henüz dediğinde gelecekle bağ kuruyor ve başarısızlığına değil başarma olanağına odaklanıyorsun. Henüz dediğinde çabayla bağ kuruyorsun ve vazgeçmemen gerektiğini söylüyorsun kendine. Oysa başarısız oldum diyen arkadaşın sınavla, başarıyla, başarma ihtimaliyle her türlü bağ kopararak kaçmayı tercih ediyor. Onun kurduğu bağ geçmişle. Üstelik olumsuz, kötü sonuçlanmış bir geçmişle, öyle değil mi? O halde ilk yapman gereken herhangi bir konuda başarısız oldum demek yerine henüz başarılı olamadım demeyi alışkanlık haline getirmek olmalı. Kesinlikle bu seni daha zeki ve daha başarılı yapacaktır.
Burada anlaştıysak bunu yapacağına söz veriyorsan devam edebilirim. Zeki olmak ve zeka günümüzde çok övülüyor. Hatta pek çok kişinin en nefret ettiği şey aptal yerine konmak. Yani zekasının yok sayılmasıdır, öyle değil mi? Bir insanın böyle çok zoruna giden şey. Sen de rastlamışsındır. Kişi aldatılmıştır, aldatılmış olması değil, aptal yerine konmasına isyan eder. Pek çok sohbette zekasıyla övünmeyi seven insanlarla ben de sen de karşılaşmışızdır. Hatta bazıları bunu o kadar abartır ki bir şey başardıklarında o şeyi başarmak için harcadıkları emeği, gösterdikleri çabayı özel olarak gizlemek isterler. İsterler ki herkes onların doğuştan zeki olduğunu düşünsün. Hatta bazen bazıları sanki çalışıp çabalamak ayıp ya da yanlış bir şeymiş gibi bile davranıyor. Sana bunun uç örneklerinden biri olan bir arkadaşımdan bahsedeyim. Üniversite yıllarındaydı. Ee, bu videoda adına Derdi Das diyeceğim. Bir arkadaşım vardı. Sınav dönemlerinde hafta sonu yurtta kalmak yerine, ki ben o dönem yurtta kalıyordum, bir akrabasında kalırdı. Pazar günü yurda son giriş saatine yakın gelir ve gelir gelmez, abi ne yaptınız? Yarınki sınava hiç, hiç bakamadım ya. Siz ne yaptınız? Ne yapacağım? Kesin kalacağım ben diye telaşlı bir halde odanın içinde dolanıp dururdu. Sonra aman nasıl olsa kalacağım. Bu saatten sonra çalışsam ne, çalışmasam ne? Olduğu kadar artık der. Son sahnesini oynar ve yatardı. Sonrasını tahmin ettiniz sanırım. Sınav olur. Bizim Derdi Das sınavda en yüksek notlardan birini alır. Aldığı nota kendi bile şaşırırdı. Yani vay helal olsun, nasıl aldın notu hem de hiç çalışmadan şeklindeki övgü dolu sözleri perdeyi kapattıktan sonra gelen alkışlara sayar, son sahneden sonra bis yapardı. Zeka işte. Tahmin de ediyorduk ve sonradan kesin olarak da öğrendik. O akrabasında kaldığı hafta sonları, hele de sınav varsa kapanır, ders çalışır, saatlerce başını bile kaldırmazmış. Hatta oraya gitme nedeni çayla yemekle uğraşmadan daha rahat çalışmakmış. Çalışmadan başarılı olduğunu göstermeye çalışmak, uğraşmadan yapabiliyor olmak, doğuştan bir şeylere sahip olmak, lep demeden leblebi yutmak hep zeki olmanın göstergeleri sayıldı, öyle değil mi? O halde sence zeki olmak ne demek diye sorarak zeka ile ilgili birkaç yanlışı düzeltmeme izin ver. İlk olarak emin ol ki zeki deyince hepimizin aklına ilk gelen isimlerden olan Sherlock Holmes karakteri bile o gizemleri bir anda çözmüyor.
Gizem çözmediği zamanlarda okuyor, araştırıyor, deneyler yapıyor ve o öğrendikleri, o öğrendiği şeyler gizemleri çözmesini kolaylaştırıyor. Yani emin ol, o çalışkan Sherlock olmasa gizemleri çözen Sherlock da olmazdı. İkincisi, zeki insanlar her konuda zeki değiller. Yani zeki dediğin insanlar bazı konularda zeki ama başka konularda değiller. Yani zeka ile ilgili doğuştan gelen ya da biyolojik farkların çok fazla spesifik olduğunu görüyoruz. Yani sadece bir alanda zekidir ama diğer alanda değildir. Dolayısıyla her alanda, her konuda zeki olmak diye bir şey yoktur. Yani zeki insanları diğerlerinden ayıran ve çoğu aslında erken çocukluk dönemlerindeki yaşantılarımızdan etkilenmiş farklar bazı konularda avantaj sağlarken <laughs> başka konularda dezavantaj sağlayabiliyor. Üçüncüsü, yapılan araştırmalara göre doğuştan denilen zeka farkları ancak belli bir noktaya kadar avantaj sağlıyor. O noktaya ulaştıktan sonra doğuştan zeki denilenlerle diğerleri arasındaki fark neredeyse yok oluyor. Hatta zeki denilenler zekalarına güvenip daha az çaba sarf ediyorlar ve belli bir seviyeden sonra daha başarısız oluyorlar. Size kaplumbağa ve tavşan hikayesini hatırlattı, öyle değil mi? Bu yüzden herhangi bir kişiye zeki demek için hangi konuda zeki olduğuna değil, hangi konuda zekice çaba sarf ettiğine, zekice çalıştığına bakmayı tercih ederim. Çünkü çaba ve zorluk beynimizin daha güçlü nöron bağları kurmasını ve böylece daha hızlı ve kalıcı öğrenmemizi sağlıyor. O halde baştaki sorulara dönecek olursam, daha zeki olmak istiyorsan önce kendine zaten istediğin her şeyi yeterince çaba göstermeye razı olursan öğrenebilecek kadar zeki olduğunu söyle. İkincisi, daha zeki olmak için zekaya değil, öğrenme sürecine ve o süreçteki çabaya odaklan. Üçüncüsü, herkes her şeyi öğrenebilecek kadar zekidir. Yeter ki öğrenmek istesin ve yeter ki öğrenmek için yeterli çabayı göstermeye, o zorlanmaya, zorluğa, dayanmaya razı olsun. Ve son olarak bana soracak olursan, kendini zeki buluyor musun Ömür diye cevabım çabalıyorum olacaktır. Hoşça kalın.